İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim arkadaşlarım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Bugün ayın 9'u ve Perşembe günü. Açıklamada numaramı bıraktım. Bayan, erkek, evli, bekar ayrımı yapmıyorum. İstediğinizi üzerinize alırsınız, istemediğinizi evrene salarsınız. Bilginiz olsun. Bakalım niyetinizde neler çıkacak. Şöyle fincanınızın içinde görün. Fincanınızın içine bakın. Evet, yorumluyorum şimdi. Şöyle koyayım fincanı da. Evet arkadaşlarım, burada hayatınıza böyle dil uzatanlara cevabını vereceksiniz. Çünkü içiniz durmuyor, yüreğiniz köpür köpür olmuş. İçinize sindiremediğiniz şeyler var. Bir başkasının sizin hakkınızda böyle yorum yaptıkça, hayatınızla ilgili yorum yaptıkça sinir oluyorsunuz. Bu yüzden dolayı da <clears throat> onlara güzel bir cevap vereceksiniz. Size söyleyeyim. Yüreğinize bir haber geldikten sonra yüreğinize su serpilmiş gibi olacak. Sanki böyle yelpaze ile serinliyor gibi olacaksınız arkadaşlarım. O haber geldiğiniz zaman yüreğiniz buz gibi olacak. Gözü üzerinizde olan bir kişi var. Hatta iki kişi var. Arkasında bir kişi daha çıkmış. İki kişi var. Ama bu kişiler sizi böyle biraz daha gözü sizde beğeniyor sizi. Kafanızda sanki böyle bir pervane gibi bir şey dönüyor arkadaşlarım. Bu pervane de bir şeyleri, aklınıza gelmeyen bir şeyleri yapmaya başlayacaksınız bir iş konusunda. Bir iş konusunda yapmaya başlayacaksınız, feraha kavuşacaksınız. Bir halka çıkmış. O halkanın içinden çıkamayan bir erkek var. Hep o halkanın içinden dönüp duruyor arkadaşlar. Bu halkanın içinde dönüp duruyor.
Çok iyi kalpli bir erkek var burada. Bütün iyi niyetini anlatacak bir bayan ama bir anlayışsız da bir bayan var aslında karşısında. Tüm iyi niyetiyle, bütün fırsatlarla, bütün şeylerle geliyor ama gel gelelim karşı taraftan bir takdir göremiyor. O bayandan takdirini göremiyor bu kişi. Hem becerikliliğiyle bir erkek hem de elinden bütün gelen marifetiyle beraber yine değeri bilinmemiş bir erkeğin, onu size söyleyeyim. Yani şu an elini sallasa 50 tane bir bayan bulur bir erkek ama burada değeri bilinmemiş. Sanki bir yere bir merdiven dayamışsınız, amacınıza doğru yukarı doğru çıkıyorsunuz arkadaşlarım. Bir amacınız var, o merdivenlerden tıkır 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 çıka basa basa çıkıyorsunuz. Hem bir yandan bir şey için parasal anlamda seviniyorsunuz, bir yandan da üzüntünüz var. Evet, sizin üstünüze çok gelecek erkek izleyicilerim. Üstünüze çok iyi şey böyle gelecek bir bayan var. Yani bu tesadüfmüş gibi tanışacaksınız ama bir bayanla telefonda bunun arkası gelecek ama sizin tanıdığınız bir kişi tanıştırmış olacak sizi bu kişiyle. Ama o kişinin hiç tahmin etmeyeceği bir kişi. Sizin telefonunuz bu bayana verilmiş. Ne yapıp edip bu bayan sizi ayarlayacak. Kendine yani ciddi niyete sokacak sizi. Çünkü hem de biraz da masumiyeti var aslında bu bayanın. Tanıştığınızda da hiç pişman etmeyecek sizi. Böyle bir penguen çıkmış. Yavaştan yavaştan yükünüzle beraber ilerleyeceksiniz ama o yükü attıktan sonra daha çok feraha kavuşacaksınız. Bir ödemeniz var büyük bir ihtimal sizi zora sokan. Ondan dolayı belki yürüyüşünüz çok farklı veya adım atışınız çok farklı. O yükü attıktan sonra ferahlamaya giriyorsunuz. Birinin yılı geliyor arkadaşlar. Bir hayır yaptıracaksınız. Anneniz, babanız, her kimse bir hayır yaptırıyorsunuz. Yılı geliyor. Yani bir yılı dolduruyor artık. Eşiniz de olabilir bu. Böyle bir vücudunuz dinlendikten sonra kalkacaksınız enerji dolu. Hayata bakış açınız daha çok farklı olacak. Siz kısıtlı kısıtlı uyuyorsunuz. Bu yüzden dolayı gergin yatıp gergin kalkıyorsunuz. Bakın bu yüzden dolayı çok problemler yaşıyorsunuz desem yeri böyle beyin damarlarınız tamamen gerilmiş artık. Hiçbir şeyi kaldırasınız yok. Bu da yorgunluk ve uykusuzluktan dolayı. Gözlerinizin altı da çökmüş.
Sizin hiç sevmediğiniz bir kişiyle masa ortamında karşılaşacaksınız. Burası bir kafe olabilir ya da farklı bir yer olabilir ya da farklı bir yer olabilir. Yani burada o sevmediğiniz kişiyi görünce dönemeyeceksiniz de aynı masaya oturmak da istemeyeceksiniz aslında. Yani ben onunla bir çay da içmem, bir kahve de içmem, hiçbir şey içmem diyeceksiniz onu o kişiyi masada görünce. Böyle bir özenle yaptırdığınız bir kare bir tepsi olabilir. Bir mangal olabilir. Tam bir böyle bir dikdörtgen duruyor aslında. Bunu özel bir yaptırıyorsunuz ya da alıyorsunuz, içinize sinerek kullanacaksınız. Çok ağlamışsınız ama hayatınızda böyle geçmiş zamanda çok ağlamışsınız ama o defterler artık beni hiç kimse üzemeyecek deyip kapatıyorsunuz. Sizden fazla, çok fazla etrafın çok fazla istekleri var arkadaşlarım. Yani bu kişilerin fazla isteklerinin olduğunu görüyorsunuz. Ama kabul etmiyorsunuz. Yani benim de bir zamanım var, benim de bir şeyim var diye. Çok fazla istekleri olan kişiler var. Elinizde kocaman açmış bir gül duruyor. Böyle o kadar tecrübelenmişsiniz ki böyle resmen yoğrulmuşsunuz. Nerede ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sizin böyle bir anlık boşluk anınızdan faydalanmış bir kişi <laughs> var. Yani bu boşluk anınızda hani bir yerlere gitme konusunda, kalma konusunda evet demek zorunda kalmışsınız. Sonra da pişman olmuşsunuz. İki tane olgun bayan birbirine sarılıyor arkadaşlarım. Bir özlem gideriyor. Bir erkeğin de sevinç ve mutlulukları olacak işiyle alakalı. Bu sanki ama 35 yaş üstü. Yapmadığı işte kalmamış arkadaşlarım bu erkeğin. Şoförlük, işte bir esnaflık olabilir, bir mekan olabilir ya da farklı bir şey olabilir ama yapmadığı bir işte kalmamış. Ama değeri de aslında biraz, biraz, biraz bilinmiş diyeyim. Sürekli iş değiştiriyor bu kişi de. Bakın MK harfinden bir telefon alıyorsunuz. İsminde, soy isminde MK harfi var bu kişinin. Bu kişiden bir haber alınca havaya uçacaksınız erkek izleyicilerim. Bu gelecek telefon bir erkeğe gidecek.
Çok pişmanlıklar var içinizde. Neden geçmişe dair bu kız tarafı sizi ayrılmış, siz farklı insanla evlenmişsiniz, o farklı bir insanla evlenmiş. Keşke sormadan evlenseydik diye çok pişmanlık yaşamışsınız. Belki 3-4 yılınızı vermişsiniz bu kişiye. Yani 3-4 yılınızı belki daha fazlası var vermişsiniz ama evlilikle sonuçlanmamış. Eliniz kolunuz bağlı bir babanın evinde oturuyorsunuz. Yani tamam aldığınız bir para var, belki emekli parası var ama yeterli gelmediği için baba evinde oturuyorsunuz şu an. Yani bir kısıtlı bir hayat yaşıyorsunuz desem yeri. Maddi yönden şu an ama bir ay sonra bir rahatlamanız olacak erkek izleyicilerim. Mecburiyetlerden dolayı bazı şeyleri çekiyorsunuz. Bekarsınız, belki evlendiniz, ayrıldınız, belki evlisiniz, ayrı yaşıyorsunuz. Ama ondan sonrası bir ay sonra biraz daha iyi olacak. Önceden işim olacak mı, işim olacak mı diye heyecanla bakarken tamam işiniz olmuş ama gel gelelim. Şimdi de ayağımı kaydıracaklar mı, gözler benim üstünde, rahat vermiyorlar bana falan gibilerinden bir düşünceleriniz var. Yine bir sıkıntılarınız var. Girmesine girdiniz işe ama orada şu an bir huzurunuz yok. Yani ne yapmak istediklerini, ne yapacaklarını anlayamıyorsunuz. Yani beni başka bölüme mi gönderecekler, işime mi son verecekler? Çoklu şeyleri düşünmeye başlamışsınız. Ama işten böyle bir şeyiniz var. Yani tedirginsiniz. Yani böyle kafanız rahat değil. Yani her işin bir sonu var gibilerinden bir düşünceniz var. Kocaman bir balina çıkmış. Kocaman bir balina var. Kısmet gelecek arkadaşlarım. Ayağınıza bir kısmet geliyor. Yani böyle bir kalabalığın içine gireceksiniz ondan sonra bu kısmeti aldıktan sonra. Şöyle tabağınızda görün. Şöyle. Bakın yakından. Ve böyle ellerinizi Mevla'ya açmışsınız. İçtenlikle bir dua ediyorsunuz. Bu duanızda Allah nasip ederse kavuşacaksınız biriniz. Ama bu sevgi konusunda bir dua. Maddiyatı falan geçtim diyorsunuz. Yani maddiyat nasıl olsa olur gider ama ben bu kişiyi kaybetmek istemiyorum diyorsunuz. Ve bu duanıza da sevdiğinize de kavuşacaksınız biriniz. Çünkü biriniz bir gözünde bir yaş çıkmış, gözünde bir yaş çıkmış. Yani sizin sevdiğinizle alakalı gözyaşlarınız hiçbir şekilde durmamış diyebilirim.
Bakın uzun boylu bir erkek giriyor hanenize. Sizden baya baya uzun bir kişi. Uzaklaşmak istiyorsunuz biriniz. Küçük bir köy gibi, ilçe gibi bir yerde duruyorsunuz ama buradan da uzaklaşmak istiyorsunuz artık. Yani bir yere çıkamıyoruz, bir yere gidemiyoruz. Gördüğümüz hiçbir şey yok. Mahrumiyet diye sanki uzaklaşmak istiyorsunuz. Hanenizde kendi yuvanızı kurmak istiyorsunuz. Bir arabayla bir iki saatlik yola gidip geleceksiniz. 2 saatlik bir yola gideceksiniz, geleceksiniz. Sanki orada bir kan bağınız olan bir kişiler var, onları görmeye gidiyorsunuz. Bir haftada kalacaksınız arkadaşlarım burada. Hem böyle bir hasret gidereceksiniz, hem de sizin için bir değişiklik olacak. Bu aralar hastalık olarak çok fazla kendini dinleyen bir erkek var. Sürekli size bir hastalık anlatıyor sanki. Bir hastalığı anlatıyor ama siz de böyle geçiştiriyorsunuz. İyisin iyisin gibilerinden. İki parça paranız geliyor arkadaşlarım. Bu iki parça para sizi çok mutlu edecek. Birazcık biri birazcık sizi idare edecek. Öbürkü de bir yatırım amacıyla kullanacaksınız. İki parça parayı. Ailecek bir kararsızlığınız var. Her an anahtarı, iş yerinizin anahtarını başka birisine verip veya devredebilirsiniz. Bu ailecek çalıştığınız bir yer. Kuğu kadar temiz, bembeyaz böyle hanenize bir gelin geliyor arkadaşlar. Geçici olarak aynı evde kalacaksınız. Ama ondan sonra kendi hanelerine geçecekler. Bir anda böyle 3 ayın içinde olacak her şey. Ben getirdim diyecek. Yani size <laughs> birazcık mecburi tutacak oğlunuz. Bir anda biraz kalacaksınız aynı evde. Ondan sonra kendi yuvalarına onları yerleştireceksiniz. Çok güzel bir gelin geliyor. Şu an kendi kendine para biriktiren hanenizde bir erkek var ama eşiniz bu değil. Yani eşiniz değil. Yani bu düğün parasını mı biriktiriyor, geleceğe dair bir para mı biriktiriyor? Yani tamam, yemesi içmesini belki siz karşılıyorsunuz. Bir şeye faydası yok ama geleceği için bir para biriktiriyor arkadaşlarım bu kişi. Çünkü geleceği için Düğün parası, nişan parası, şu bu parası biriktirmesi gerekiyor. O yüzden dolayı da size pek destek olamayabilir haneye. Bir çelik kapı taktıracaksınız arkadaşlarım. Kapınızdan hiç memnun değilsiniz. Aciliyeti var bir de bunun. Yani acil takılması gerekiyor. Ya da böyle bir plastik, ne deniyor ona? PVC var belki de. Öyle bir sürgülü kapı olabilir. Bunu çeliğe çevirebilirsiniz. <coughs> Dış kapıyı. Çelik yapacaksınız. Birkaç değiştirilecek bir şeyler var da en aciliyeti olan bir kapınız. Bu kapıyı değiştireceksiniz. Şu an kafanızda çok güzel bir proje var. Birinizin. Yani yer almak üzeresiniz ya da bunu aldınız. Buraya sanki tek katlı ya da çift katlı bir yer yaptırıp satış yapacaksınız. Yani bir an önce elden çıkartacaksınız burayı. Ama otururum ama satarım. Her türlü bu işte ben karlı çıkarım diye düşünüyorsunuz. Plan yapıyorsunuz. Doğru yoldasınız. Ama burası da böyle bir dağ başı değil. Onu size söyleyeyim. Yani alacağınız veya aldığınız yer dağ başı değil. Yani bir hareket var yine. Bir köy olabilir. Ama böyle bir cadde olabilir. Hareketli bir cadde var. İnsanların olduğu yer ama böyle bir sağında solunda ev olmayan bir yer değil. Burada bir kazancınız olacak sizin. Hatta yanınızdaki eşiniz istemeyebilir, bu konuya katılmayabilir aslında ama sizin yaptığınız adımlar çok güzel olacak ve kazançlı yolu seçeceksiniz. Zaten para konusunda, ticaret konusunda biriniz çok şanslısınız. Yani siz istemeseniz de para sizi zaten buluyor. Yani o yüzden bir sıkıntınız yok sizin. Parayla alakalı yok. Ama huzur anlamında bazen daralıyorsunuz. Kendi kendinize yaptığınız zamanlar oluyor. Kendi kendinizi daralttığınız zamanlar oluyor. Böyle bir virajlı virajlı yollara gidiyorsunuz arkadaşlarım. Çok hoş ve çok güzel bir şekilde ağırlanacaksınız. Ama çok dik dağ yolu gibi. Çok dik bir yere gideceksiniz. Burada çok güzel bir ağırlamanız olacak sizin. Yani yıllardır belki görüşmüyorsunuz. Böyle sarmaş dolaş olacaksınız. Bayanlı erkekli aile dostlarınız olabilir bunlar. Bir bayan bir erkek bir işin içinden çıkamaz olmuş arkadaşlarım. Yani bu konuyu, aralarındaki konuyu bir türlü çözemiyorlar. Çok önemli konu aslında. Kimseye de anlatamıyorlar. Sır var aralarında. <laughs> Büyük bir sır. Kimseye hiç ne kız tarafına anlatabiliyorsunuz ne erkek tarafına, zaten bir olay ciddiyete varmamış. Ayrılıyorsunuz, vicdanen geri dönüyorsunuz bir erkek olarak yarı yolda bırakmamak için ama içinizde çok büyük pişmanlıklar olabilir diye bırakmak istemiyorsunuz. Zaten o da elini uzatmış size beni bırakma diye.
Bir şeylerin hayrını hiç görmemişsiniz. Yani bu kesin bana verdiği parada gözü kaldı ki bu paranın hayrını görmedim diyorsunuz. Bu kişi verirken böyle eli titreyerek vermiş, o paranın da hayrı olmamış, gitmiş yani bu para elinizden. Biriniz saçlarınızı arkadaşlarım kıvırcık yaptıracaksınız. Perma gibi bir şey. Yani bir değişiklik istiyorsunuz. Aslında birkaç değişiklik istiyorsunuz da parasal anlamda değil de korku anlamında yaptıramıyorsunuz bir şeyleri. Saçınızı başınızı yaptırdınız. Tamam, makyajınızı yaptırdınız. Ama birkaç yüzünüzde bir değişiklik yaptırmak istiyorsunuz. Ona da korkudan dolayı cesaret edemiyorsunuz. Hani ya bir şey olursa ileride sağlıklı olmazsa gibilerinden. Bakın iş yerinde iki tane bayan çalışıyor arkadaşlarım. İki bayan çalışıyor ve bir tane erkek ikisini de beğeniyor aslında. Hangisi olursa gibilerinden. Ama hangisi bana yakın durursa diye ikisi de birbirinden güzel bir bayan var. Yani ikisi de bekar. Sanki bir deftere yazıyorsunuz, yazıyorsunuz. Beyaz bir defter çıkmış. Bu dilekçe de olabilir. Verdiğiniz bir dilekçe de, bir yere vereceğiniz bir dilekçe de olabilir arkadaşlarım. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlarım.